Ereğli tarafında açıkçası tabii ki bilanço performansı birinci derecede etkili ve sektördeki kriz burada önemli. Fakat hisse senedi genelde çok böyle sert düşüşler gösterdikten sonra hızlı toparlanmalar içerisine girebiliyor. Burada da son günlerde böyle bir şey gördük. Yani yaklaşık 22'lerden 23.50'ye kadar geldi. 60 günlük ortalamaya çok yaklaştı. Yani 23.80. Buranın üzerine çıkabilirse hisse burada tekrar bir ışık olabilir. O yüzden ben şöyle söyleyeyim. Bu önümüzdeki nasıl diyeyim 2-3 gün çok önemli bu hisse için. 3.80'in pardon 23.80 hatta 23.90'ın üzerine çıkabilecek bir güce sahip olabilirse hisse biraz daha piyasadan ayrışabilir. Pozitif yönlü ayrışabilir. İşlem hacmindeki artış biraz dikkat çekici. O yüzden bu birkaç gün içerisinde hissede biraz daha fiyat hareketleri pozitif yönde gelişme potansiyeli bir tık daha yüksek artıda. O yüzden ama bu çok böyle iyi bir şey mi, devamı gelir mi çok emin değilim. Ama yine kritik bir noktada olduğunu o gözle izlemelerinde fayda görüyorum yatırımcılarımız.